Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve Türkiye onu çok sevmişti, hanımefendi sanatçılığıyla herkesi kendine hayran bırakmıştı ve öleli oğlu çok acılı, çok üzüntülü konuştu, anne özlemini dile getirdi. Bizler de kanalımız olarak bir kez daha Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Herkes tarafından sevilen Tanyeli pankreas kanserine yenik düştü. Tanyeli'nin büyük oğlu Taylan annesine olan özlemini duygusal bir paylaşımla dile getirdi. Asıl adı Öznur Kral olan ve iki buçuk senedir pankreas kanseriyle mücadele eden Oryantal Tanyeli on yedi Mart iki bin yirmi beşte hayatını kaybetti. on sekiz Mart'ta Zincirlikuyu Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanan Tanyeli, vasiyeti üzerine annesinin yanına Bodrum'daki aile mezarlığına defnedildi. Taylan ve Teomen adında iki oğlu olan Tanyeli'nin çocukları annelerinin vefatı sonrası zor günler geçiriyor. Annelerine özlemlerini sık sık dile getiren kardeşlerden Taylan son paylaşımıyla takipçilerini duygulandırdı. Annesinin mezar taşını paylaşan Taylan'ın bugün altı ay oldu. Bazı isimler silinir, onun hakikati kalır sözleri yürek yaktı. Ve bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Tanyeli'ye Allah'tan rahmet ve oğlu, oğullarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz bir kez daha. Allah yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.